Zodiac Team'den herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizlerle Assassin's Creed 4 BlackFlag oynayacağız. Evet, bu epik girişi yaptıktan sonra öncelikle size bir şey açıklamak istiyorum. <laughs> Konuşamadım. Yani videonun geç gelmesinin sebebi arkadaşlar, benim en son koyduğum video, yani part 4, yani açıkçası hani bir haftada 10 görüntüleme aldı ve bu çok düşük yani bizim için. Yani o yüzden yani biraz moralimiz de düştü açıkçası. Öyle yani. Hani arkadaşlarınızla bize önerirseniz seviniriz açıkçası. O zaman daha güzel videolar, daha güzel şeyler yapabiliriz. Yani çünkü çok güzel planlarımız var ama abonemiz olmadığı zaman hani bunların pek bir anlamı yok açıkçası. Neyse işte şimdi Abaco adasına gideceğiz arkadaşlar. Böyle korsanların şarkıları eşliğinde gidiyoruz. Detone sesler eşliğinde. Bu arada bir de yani yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Yani mesela biz şu, şu seri istiyoruz filan deyin. Yani yaparız, yani çekebiliriz. Hani eleştirin bizi biraz. Bize daha iyi olmaya çalışalım yani. Ama yani lütfen arkadaşlarınıza önerin bizi. Çünkü gerçekten büyük bir hani sıkıntı. 5 abonemiz var ve izlenme sayımız da az. Hani durum böyle olunca pek video çekilecek gibi olmuyor açıkçası. <laughs> Bu arada vura vura. Heh, evet, Abaco'ya da geldik. Yani bize önerirseniz seviniriz. Neyse, bu konuyu burada kapatıyorum. Abaco sahile doğru gidelim şöyle. Evet, güzel stilimizle. Iguana ve Ocelot öldüreceğiz ve onların derilerini alacağız. Evet, burada crafting ve hunting'den bahsediyor. You can hunt animals and then skin. Evet, yani buradaki hayvanları avlayıp onların şeylerini, derilerini alabiliyoruz arkadaşlar. Yani yeni şeyler craft etmemizi sağlıyor falan filan. Ha, Eagle Vision'la da hayvanları görebiliriz. Ne yapıyoruz biz ya? <laughs> Neyse. Şimdi Eagle Vision tuşu neydi? V'ydi.
Bakalım hemen. Ne oldu bu arada? Evet, aha, bir tane hayvan var orada. Bakalım indirebilecek miyim? Biraz zor gibi duruyor. Biraz daha yaklaşalım. Nerede o ya? Nereye gittin? Neredesin? Neredesin lan? Harbi kaybettim ha. Heh. Şurada iki tane var. Oo, indirdim. Lan kaçmayın. Seni de indireceğim lan. Lan vuramadım. Neyse boşver. Şunun derisini alalım da. Evet, kemiğini de aldık. Kemiğiyle beraber aldık hayvanı yani. Gel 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 gel. Lan niye kaçıyorsunuz? Gelin lan buraya. Bu arada bu kadar küçük bir adada böyle canlıların olması da biraz tuhafıma gitti şahsen. Ve evet. İkinci Ocelot'u da öldürdük. Şimdi derisini aldıktan sonra geçeyim şuraya. Evet, iguana bulmamız lazım. Iguana'yı nereden bulacağız? Iguana. Iguana. Neredesin? Iguana yok lan. Lan. Lan iguana'yı nereden bulacağım ben ya? Yengeç var. Yengeç olur mu? Yengeç. Neyse. Bakalım biraz daha etrafa. Şuralarda bir yerde buluruz muhtemelen. Ha, bu arada arkadaşlar, BioShock Infinite serisi de yapmayı düşünüyorum. Hani istiyorsanız ona da başlayabilirim. Yani başka bir oyun da şey yapmak istiyorsanız hani söyleyin. Ona göre karar verelim. Yeni bir seriye daha. Hah, şu ne? Galiba iguana buldum. Ne oluyor lan? Kaçmayın. Kaçma. Kaçma. Oğlum right click yapıyorum ha. Şunu indirdik mi? Evet. İndirdik. Bunu derisini alalım. Ve şimdi son iguanayı da halledelim. <laughs> Zavallı hayvan kaçamadı bile.
Ve evet. Burası ne? Ha evet, gemi upgrade'i, Edward upgrade'i. Evet, crafting yapacağız biz. Pistol holder, health upgrade, iguana leather. Pistol, hangisini yapsam ya? Herhalde bunu yapmamızı istiyor oyun. Şu health upgrade'i de yapmamız gerekiyor yani. Ne oluyor? İlginç. Bir şey daha yapmamı istiyor sanki. Bunu mu yapacağım? Ha, Iguana Leather'ı da bu yüzden. Tamam. Tamam, ben Ocelot'la karıştırdım. Tamamdır. Evet. Hayat upgrade'ini ve işte şu pistol handler'ı, handler mıydı her neyse, belt'i yaptıktan sonra gemiye geri dönüyoruz. Adewale. O da ilginç bir isimmiş. Evet, gerçekten denizde koşmayı bile iyi yapmışlar açıkçası. Bu arada suyun üstünde değiliz. Havada yüzüyoruz sanki. İlginç. Dalarak gidelim. Evet. Atlayalım. Tamamdır.
Ahoy, Captain. Find what you need.
My needs and wants are oceans apart, mate. But I did fashion myself a new holster.
Buraları geçemiyoruz.
All I need now is a pistol to lie in it.
Yeah. They come from the holds, just as you said.
Evet. Bir tane daha tabanca aldık.
More than a cloak. Will do. So, we resting?
Hadi artık ya. Geçelim şeye.
Or should we idle a while longer?
Dümene.
Best we anchor. The thing the crew is itching to reach civilization.
Find no civilization in Nassau.
Amma konuştunuz ya vallahi.
It's a fine place to be merry all the same.
Ve evet. Misyonu yaptık. Keşke şu Air Assassinate yapsaydık Ocelot'a ama bilmiyordum yani. %100 tamamlayabilirdik o zaman. Neyse, yapacak bir şey yok. Evet, multi pistol F'ye basınca iki tane pistolü elimize alabiliyoruz. O da iyiymiş.
Ve evet. Ne oluyor? Yanlış iş yaptık. Ama <laughs> bir türlü kontrollere alışamadım. Evet, güzel müzik eşliğinde gidelim şöyle. Şuradan dönelim. Bu arada görevi şuradan alacağız inşallah. Bir medeniyetten yani. Evet. Nassau. İlginç isimmiş. Evet, şu bilgisayar şeyini çok seviyorum şöyle. Koşmak falan. Hoşuma gidiyor nedense. Evet. <clears throat> Şehre geldik.
Go on, Captain Queernabs. Tell me I'm under arrest.
Bu kim? <laughs> Manyağın teki ya o.
Them your bread.
Şunu bir asasına ekleyelim de görsün gününü.
Aye. We was privateers together before the wars ended. I'll see you ashore.
Tamamdır. Nassau diye böyle ilginç bir yer. Yani her yer ahşap neredeyse. Genelde zenci var. Böyle tuhaf. Nereye geldik oğlum biz? Buraları da senkronize etmemiz gerekecek tabii haliyle. O da sıkıntı yani. Açıkçası tırmanmak falan pek uğraşamayacağım şimdi. Evet, şuradan hemen görevimizi alalım. Evet, güzel bir müzikle daha. Neyse, parasını <laughs> almayacağım. Oğlum sen ne ara geldin lan buraya? Sen ne ara geldin buraya?
Fine, you're a sight of salty eyes.
Neyse, yapacak bir şey yok, görevi alacağız.
Come you in and have a drink. Morning all.
Hah, şu manyağın yanına geldik ya.
Right away.
Yani diyecek bir şey bulamıyorum açıkçası. Check the crew. This matter crew strength. Ha. Evet, şuradaki şey takımın yani crew, grup her neyse onun gücünü gösteriyor şurası. Evet, gerisini <laughs> anlamadım. Geçiyorum böyle. Ha, evet. İki yol var şey almak için, adam almak için. Onları ya Tavern'dan alabiliyoruz ya da korsanlara yardım edip yanımıza alabiliyoruz.
Evet, şimdi bizden korsan almamızı istiyor. Bu arada niye bunu yaptım anlamadım. Evet, şurada birkaç adam işareti var. Oralara gidelim. Muhtemelen tavernlar orası. Ha, burada bir şey var. Ne? Askerler. Kolay lokma hepsi aslında. Şu Hidden Blade'le hepsine. Oo, oo, kaç, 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 kaç. Eşşoğlu eşeğe bak. İlk seni indireceğim. Taktım kafama. Nerede o? Atla vur. Oha. Abi büyük bir fail yalnız. Hop hop. Lan kılıcı al, kılıcı al. Evet. Kılıcı al, kılıcı al. Tamam, sakin, sakin, sakin. Şunu vur. Şunu da counter'la. Hop, öldür, öldür, öldür. Ah. Evet. Hop, counter. Lan niye counter'layamıyorum? Evet, şunu da indirdik. Bunu da indirdik. Oo. Kaç. Lan ne yaptım ben? <laughs> Azıcık hayat toplayalım. Şu şerefsizi indireyim. Lan vuramadım. Ha, vurdum. Vallahi vurdum. Neyse ki iki tane tabancamız var. Lan kadını bırak şerefsiz. Anca gücün kadına mı yetiyor derken ölecektim. Hadi artık öldür şu lanet herifi ya. Ölmeyeceğim, inat ettim. Ve evet, ölmedim. Woo. Oha lan. <laughs> Herif çok kötü öldü açıkçası. Yazık. Neyse, yapacak bir şey yok. Onları umursayacak halim yok. Evet, 4 kişi aldık şuradan. Şimdi şuraya gidelim. Umarım tehlikeli bir yer değildir. Yani şöyle tavern gibi bir yerdir. Ve evet, tehlikeli bir yer. Ne hoş. Hidden Blade'lerimizi alalım şöyle. Oo, tam yerine geldik. Ya abi nasıl ya? Nasıl bir fail'dır bu ya? Herifi assassinate diyemedim resmen. Neyse, onu da postaladık aşağıya. Bu arada 2 kişi var ama 4 kişi geliyor. O da ilginç olmuş yani. Evet, neyse. Devam edelim yolumuza. Şuradan atlayarak gidelim. Atlaya atlaya gidelim.
Evet, iki tane şey kaldı. Şu recruit olayı. Şuna gidelim, sanki şu daha yakınmış gibime geldi. Ne yapıyorum ben ya? Oo. Al bıçağı. Sapla hemen.
Bring you in for trial.
İşte budur.
Bring you up here.
Şunu da indirdik mi tamam. Ve evet.
You have the wrong man. Why do you Captain Kenway, just in time.
Ne oldu?
I'll see you back at home.
Evet arkadaşım. Bu arada orada da bir kişi var ama iki kişi katıldı gruba yani. Nasıl bir ayar anlamadım. Bence biz herifleri iki kişi görüyoruz. Yani dört kişi iki kişi görüyoruz. Bence sorun bizde yani. <laughs> Saçma olmuş yani. Ha, şurada iki tane daha asker var. Güzel. En sevdiğim hareketi yapabilirim. Oo. Sniper var orada. Vay şerefsiz vay. Gel lan, gel sen de gel. Hemen. Evet. Çabuk tabancayı al. Çabuk. Ne oluyor lan? Ne yapıyorum ben? Allah, öleceğim. İndir şu şerefsizi. İndiremedi. Allah Allah. Kaç kaç. Öleceğim şimdi, kaç. Ve öldüm. Yani o kadar saat oyalanırsam olacağı oydu yani. Hayır. Hayır. Neyse, sıkıntı yok.
Send any men you find
Neyse ki 10 kişi olarak saydı. <laughs> Korktum başıma gelmedi yani. Açıkçası çok kötü olurdu öyle. Allah, ne yapıyorum ben ya. Ve evet. Şuradan hemen devam edelim. Şurada bir şerefsiz bir tane sniper var. Onu indireceğim. Zaten tek onu indirsem yeterli. Hidden Blade'le. Evet kardeşlerim. Sizi kurtarmıştım ama bir daha kurtarayım. Burada ne var? Burası ne böyle ya? Bir tuhaf geçit ya. Ne böyle? Ha, bir dakika. Burası askerlerin yeri mi, bana mı öyle geldi? Umarım boş yere yapmadık bu işi. Şurada iki tane herif var. Şunları indireyim. Yapma be. Nasıl ikisini indiremezsin?
Neyse ki bize bir şey yapmadan öldürdük. Öldüydük. Bu şerefsizler de yukarıdaymış zaten. Ne yaptım ben? Büyük bir fail yaptım. Farkındayım. İndir oğlum, indir. İndir şu namussuzu. 3 3 3 3. Şu tüfekliği bir indirdim, tamamdır. Evet. Şuna da counter'ı çaktıktan sonra bir ona bir ona <laughs> bulalım. Bir counter daha geldi bu arada. Counter. Evet. Şu şerefsizi indirdikten sonra ve indirdik. Şunların da kafasını keselim. Ama kafası uçmasın yani. Tamamdır. Bu ne ya? Ulan hepsini öldürdü mü? Ben boşuna mı öldürdüm bunları? Neyse, yapacak bir şey yok. Şurada bir tane. Ha, şu kavga edenler var, evet. Çekil önümden lan. Şuradan geçelim. Hemen Hidden Blade'le halledelim.
You are a known pirate, and justice will be done.
Gel lan buraya.
I'll bathe in your blood for I wear your shape.
Yeter lan, yeter. Sen de gel kardeşim.
Thanks. Kenway, isn't it? I'm with you.
Ve tamamdır. 15 kişi aldık. Bridge Hanging. O ne demek? Anlamadım açıkçası. Ama herhalde şuraya gideceğiz. Yani kaleye mi gideceğiz? <coughs> Yok, oraya gitmeyeceğiz. İyi.
Come fast.
Oo. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Geber lan eşşoğlu eşek. Çok konuştun. Ve evet, hareketi yapamadan. Hayır, hayır. Ölecek, ölecek. Hayır, öldü. Olmayacak. Yo, ne oldu? Evet, öldü. Dostumuz öldü. Nasıl böyle bir fail yaptık? Neyse, sıkıntı yok. Tekrar tekrar yaparız. Tamam tamam, gidiyorum gidiyorum. Şimdi şunun ipini keseceğim. Mantıklı. Onu kurtardıktan sonra. Aha. Vay şerefsiz. Lan ne oluyor? Counter yap. Eyvallah.
O nasıl boşu... Ha, herif counter yapmış tamam. Sorun bende değil yani, iyi. Human Shield. Eyvallah. Bu iyiliğini unutmayacağım dostum. Bu iyiliğini unutmayacağım. Neyse şu eşşoğlu eşeği de <laughs> indirdikten sonra. Hayır. Vuracaklar. Vuracaklar. Ne oluyor lan? Vuracaklar. Kaç. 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 Yapma be. Şu yukarıdaki şey sinir etti beni ya. Tüfekli. Sniper da diyemeyeceğim yani. O zamanlarda sniper yoktu çünkü. Tamam, şimdi şunu vurduktan sonra headshot tamamdır. Şimdi hemen yukarı çıkalım. Kurtar, kurtar onu. Kurtaramıyorum. Allah belanı verdi. Kurtaramayacağım, hayır. Kurtar ya. Ulan ben orada dövüşürken herif orada ölüyor ya. Nasıl bir fail'dir bu? İlk kaptanı vurup sonra hemen Prisoner'ı kurtarmam lazım hızlı bir şekilde. Çünkü kaptan da çok iyi dövüşüyor yani, açıkçası sıkıntı oluyor biraz. Tamam. Şimdi önce şurayı indirelim. Bir de böyle deneyelim. Bir de şunun beynine vuralım. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi şuradaki salakları indirelim. Oo. Kötü öldü yani. Hayır. Hayır. Vurmayın. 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 Ulan bir daha ölmek istemiyorum. Nerede? Nerede o şerefsiz? Heh, tamam. Gitti. Sıkıntı yok. Gel dostum. Bu arada 15 tane aldık. Niye bir daha bunu kurtarıyoruz onu da anlamadım. İyi neyse tamam. Kurtardık. <laughs> Oradaki galiba şeydi. Hani papaz değil de ne derler ona bilmiyorum. Ona da vurup gittik yani. Ne olduğu belirsiz kişi. Şöyle çatılardan zıplaya zıplaya gidelim. Görev yerine. Ve Evet, Tavern'dayız.
Now you'll want to sail somewhere rich with plunder.
Herhalde bu adam için topladık şeyleri.
Aye, it's an old legend, like El Dorado or the Fountain of Youth.
Bu kim?
What have you heard?
It's meant to be a temple or a tomb, hiding a treasure of some kind.
Ya ses de kadın gibi geldi. Tabii ben de ses ayarları kısık olduğu için duyamıyorum pek.
Fairy stories you prefer to gold, is it?
<laughs> Ya benim sesim ön plana çıksın diye yaptım bunu.
10,000 times above what we could pull off any Spanish ship.
Neyse.
Robbing the king to pay his porpoise shall we earn our keep here.
Burayı da geçemiyoruz. <laughs> Böyle izleyeceğiz yani.
It ain't a fortune. Fantasy.
Ve evet. Misyonu yaptık. Tamamdır. Ve arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın.